Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, Nisan iki bin yirmi beş ayı gökyüzündeki önemli hareketlerle hayatınıza çeşitli etkiler getirecek. Özellikle Venüs ve Merkür'ün retrosu, ilişkilerden iletişime, finansal durumlardan kişisel gelişime kadar birçok alanda sizi etkileyecek. Şimdi, Nisan ayını haftalara bölerek her dönemin size özel etkilerini detaylı bir şekilde inceleyelim. bir altı Nisan iki bin yirmi beş. İlk hafta, Nisan ayının ilk haftası, Merkür Retrosu'nun son günlerini yaşıyoruz. Merkür, on beş Mart'ta Koç burcunda retro hareketine başlamış ve yedi Nisan'da düz hareketine geçecek. Bu süreçte özellikle finansal konularda dikkatli olmanız gerekiyor. Bankacılık işlemleri, yatırımlar ve ortaklıklarla ilgili kararlarınızı mümkünse erteleyin. Ayrıca iletişimde yanlış anlaşılmalar yaşanabileceğinden önemli mesajlarınızı ve e-postalarınızı göndermeden önce iki kez kontrol edin. Bu dönemde geçmişte başlattığınız projeleri tamamlamak ve yarım kalan işleri bitirmek için uygun bir zaman dilimi olduğunu unutmayın. yedi on üç Nisan iki bin yirmi beş. İkinci hafta yedi Nisan itibarıyla Merkür Retrosu sona eriyor ve iletişim konularında rahatlama hissediyorsunuz. Ancak on üç Nisan'a kadar devam eden Venüs Retrosu, ilişkiler ve finansal konularda sizi etkilemeye devam edecek. Venüs, iki Mart'ta Koç burcunda retro hareketine başlamıştı ve on üç Nisan'da Balık burcunda düz hareketine geçecek. Bu süreçte geçmiş ilişkilerinizle ilgili konular gündeme gelebilir. Eski bir partnerle karşılaşabilir veya mevcut ilişkinizde geçmişte çözülmemiş meselelerle yüzleşebilirsiniz. Duygusal tepkiler vermekten kaçınarak olaylara objektif bir bakış açısıyla yaklaşmanız önemli. Ayrıca finansal konularda riskli yatırımlardan kaçınmanız ve harcamalarınızı kontrol altında tutmanız faydalı olacaktır. on dört yirmi Nisan iki bin yirmi beş. Üçüncü hafta Venüs Retrosu'nun sona ermesiyle birlikte ilişkiler ve finansal konularda daha net bir perspektif kazanmaya başlıyorsunuz. Bu hafta yeni başlangıçlar yapmak için uygun bir zaman dilimi. Özellikle kariyerinizle ilgili konularda uzun vadeli planlar yapabilir ve hedeflerinize odaklanabilirsiniz. Ancak aceleci davranmaktan kaçınarak adımlarınızı sağlam bir şekilde atmanız önemli. Ayrıca sağlığınıza dikkat etmek ve düzenli rutinlerinize geri dönmek için de iyi bir zaman. Düzenli egzersiz ve sağlıklı beslenme alışkanlıkları edinerek enerjinizi yükseltebilirsiniz. yirmi bir yirmi yedi Nisan iki bin yirmi beş, dördüncü hafta bu hafta, gökyüzünde önemli bir hareketlilik olmamakla birlikte Nisan ayının getirdiği enerjileri dengelemek için bir fırsat sunuyor. Kendinize ve sevdiklerinize zaman ayırarak ilişkilerinizi güçlendirebilirsiniz. Ayrıca kişisel gelişiminize odaklanarak yeni hobiler edinebilir veya mevcut yeteneklerinizi geliştirebilirsiniz.
Doğayla iç içe olmak ve meditasyon gibi rahatlatıcı aktiviteler bu dönemde size iyi gelecektir. Ayrıca sosyal çevrenizle olan ilişkilerinizi değerlendirerek size olumlu katkı sağlayan insanlarla daha fazla vakit geçirmeye özen gösterebilirsiniz. yirmi sekiz otuz Nisan iki bin yirmi beş ayın son günleri. Nisan ayının son günlerinde Mayıs ayına hazırlık yapmak ve gelecek planlarınızı gözden geçirmek için uygun bir zaman dilimi. Bu süreçte hedeflerinizi netleştirerek adımlarınızı planlayabilirsiniz. Ayrıca sosyal çevrenizle olan ilişkilerinizi değerlendirerek size olumlu katkı sağlayan insanlarla daha fazla vakit geçirmeye özen gösterebilirsiniz. Bu dönemde içsel huzurunuzu artırmak için meditasyon ve yoga gibi aktivitelerle ilgilenebilirsiniz. Sonuç olarak Nisan iki bin yirmi beş, Başak ve yükselen Başak burçları için içsel değerlendirmeler, ilişkilerde yüzleşmeler ve finansal konularda dikkatli adımlar atılması gereken bir ay olacak. Venüs ve Merkür Retrosu'nun etkilerini en aza indirmek için geçmişle yüzleşmek, sabırlı olmak ve geleceğe yönelik sağlam planlar yapmak önemli. Unutmayın, her zorluk beraberinde bir fırsat getirir. Bu süreçte edindiğiniz deneyimler sizi daha güçlü ve bilinçli bir birey haline getirecektir. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınız bizim için çok değerli. Düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.